Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 7 Kasım haftasında yükselen yengeçler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, 21 Kasım'da bir tarot eğitimi başlatıyorum sevgili Devrim Dayıoğlu'nun okulunda. Evet, burada tarotun sembolleri, derinlikleri, astrolojiyle bağlantısı, bütün hepsini inceleyeceğimiz derin bir eğitim olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Yengeç burçları neler yaşayacak? Bunu merak edenlerse Çınar'ın Yeri kanalımdaki tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilir. Ve 7 Kasım'da Venüs-Satürn karesiyle başlıyoruz. 5-8 aksında gerçekleşecek. İkili ilişkilerde soğuk zamanlar, sevilmediğimizi hissettiğimiz, belki kendi içimizde özgüven kırıklığı, sevginin azaldığını hissettiğimiz, gerçeklerin daha çok farkına varacağımız ve ilişkilerimizi daha ayakları yere sağlam basmaya götürecek bir noktadadır. Ve 5-8 aksı aşk, çocuklar, keyif aldığımız hobilerimiz, hayatı yönetme algılayışımızla 8. ev krizler, aşk hayatımızla ilgili krizler çıkabilir, çocuklarımızla ilgili krizler çıkabilir. Fazla zevkü sefaya düşerek burada sorumluluklarımızdan uzaklaştığımız için bu tarz krizlerle baş etmek durumunda kalabiliriz. Ve 8 Kasım'da Güneş-Merkür kavuşumu var ve yine 5. evimizde. Yani iletişim trafiği daha güçlü olacak, biraz daha ben merkezli, daha net, keskin kararlar vereceğiz. Ya da 5. ev aşk evi olduğu için, çocuklarımızla ilgili olduğu için bu konularla ilgili daha kendimizi sahnede koymak, olmak, sahnede göstermek adına, daha görünür olmak adına çok net kararlar alabileceğimiz, gerçeği bulmak adına önemli fırsatlar yakalayabileceğimiz bir durumdan bahsediyor. Ve 8 Kasım'da bir ay tutulması var. Şimdi ay tutulmasının en büyük özelliği burada bir bitiş, sonlanma enerjisi verir. Korkularımız, kaygılarımız daha çok ön planda olur. Tetiklenen durumlardır bunlar. Ve Uranüs olduğu için hiç beklemediğimiz anda gerçekleşecek iyi ya da kötü etkiler olur. Satürn'ün de T karenin apeksinde deriz biz buna. Burada olması bayağı bir bize sınırlar, baskılar, engeller de önümüze koyacaktır. Ve yengeç burçları içinde bulunduğunuz gruplar ve hayallerinizle ilgili tamamlanmalar, sonlanmalar yaşayacak. Uranüs'ün etkisiyle biraz önce de dediğim gibi tamamlanmalar, sonlanmalar çok ani bir anda gelişecektir. Akışta kalmakta fayda vardır bu süreçte ve Satürn etkisiyle parasal konularda engellenmeler, gecikmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Mars Neptün karesi de aynı etkiyi o gün verdiği için de Arkadan çevrilen işlere karşı daha dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. Bu bitişlerden korkmayın. Bir anda çünkü gelecek bunlar, olması gereken ki önünüze yeni güzel fırsatlar çıksın. Ve 9 Kasım'da Merkür-Uranüs arasında bir karşıtlık var. 5-11 aksında olacak bu. Kişiliğimizi daha, zihnimiz daha değişken. Bir de Güneş-Uranüs karşıtlığı var. İkisini beraber anlatayım. Zihnimiz ve kişiliğimiz daha yaratıcı, şok edici, kendimizi biraz fazlasıyla sivri dilli bir hale getirebiliriz. Daha isyankar, daha sıkıcı, efendime söyleyeyim, insanları beklenmedik bir şekilde uyarmalarımız olabilir. Değişik şeyler yapmak isteyebiliriz ve aşk hayatımızda daha özgürleşmek, daha böyle farklı bakış açıları geliştirilebilir. Çocuklarınızla alakalı konularda yeni farklı yöntemler bir anda karşınıza çıkabilir ya da karşınıza çıkacak sorunlara karşı da bir anda kendinizi dağınık bir zihin ve kendinizi ortaya koymakta çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. 10 Kasım'da Merkürle Satürn arasında bir kare açı var. 8-5 aksında. Bakın gene 5. ev, aşk evi, çocuk evi, hep 5. ev konuları kendimizi ortaya koyabilme, hobilerimiz, şans oyunları, kumarla da alakalıdır burası. 8. evde krizler evidir. Demek ki burada Merkür-Satürn karesinde zihnimiz daha çok sıkıntılı olacak, daha disipline etmek zorunda kalacağız. Bu konularda söylediğimiz sözlere çok dikkat etmeliyiz. Kendimizi ortaya koymakta çok ciddi şekilde kendimizi ifade etmekte ciddi şekilde kısıtlandığımızı, sınırlandığımızı hissedeceğiz. Burada belli sorumluluklar yüklenecek üstümüze. Çocuğumuzla ilgili, aşk hayatımızla ilgili yeni sorumluluklar almak zorunda kalabiliriz. Belli sınavlardan, belli krizlerden de geçmek zorunda olabiliriz. Ve 10 Kasım'da Neptün'le Venüs arasında bir üçgen açı var. 5-9 aksında. Aslında bu zorlanmalar, bu krizler bizim aşk hayatında, çocuklarımızla ilgili konularda, bu 5. ev konularıyla ilgili aslında yeni şeyleri keşfetmek, daha özgürleşmek, daha inançlarımızı güçlendirmek, hayat felsefesinde olgunlaşma ve daha yeni şeyler keşfederek ilahi adaleti bulmak adına da önemli bir fırsat verecek Neptün'le Venüs arasındaki üçgen açı. Çünkü orada daha korunaklı, koruması olan ilişkilerde daha romantik ve destek aldığımız bir zamanı temsil ediyor.
Ve 11 Kasım'da Güneş-Satürn arasında bir kare açı olacak. Bu da 5-8 aksında gerçekleşiyor. Bakın bir yandan 5-8 aksı karelerle çatışma enerjisine gidiyor. Bir yandan da üçgenlerle size evren yine onları dengeye oturtmak, yenilemek, temizlemek, arınmak adına yeni fırsatlar veriyor. Şimdi Güneş-Satürn karesinde özgüvenimiz bir kırılabilir. Kendimizi ifade etmek, özellikle aşk konusunda, çocuklar konusunda, bu konularda kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz. Hedeflerimizi büyütmek gözümüzde fazlasıyla büyütebilir. Yeni krizlere neden olabilir. Sorumluluklarımız fazlasıyla artabilir. Burada yalnız işte kalp, safra kesesi gibi rahatsızlıklara da birazcık dikkat etmemizde fayda var gibi görünüyor. 12 Kasım'da Neptün'le Merkür arasında bir üçgen açı var. 5-9 aksında gerçekleşecek. Yine bakın ilahi adaleti bulmak adına önemli kararlar olabilir. Hayal gücümüzü, yani evrenin bize getirdiği o evrensel bilgiyi kelimelere dökebilme gücü ortaya koyacak. Merkür doğru kararlar, doğru hamleler yapma, o yaratım enerjisini doğru kullanarak o krizlerden kurtulup ilahi adaleti bulmak adına güzel bir fırsat verebilir. İşte burada dediğim gibi fazlasıyla zihnimizi yaratım enerjisiyle doğru kullanabileceğimiz bir zaman geliyor. Yani biraz önce dediğim gibi bir yandan zorlarken bir yandan onu yenilemek, onu geliştirmek, onu düzenlemek için de güzel fırsat getiriyor gibi duruyor. Çünkü 13 Kasım'da Venüs ile Plüton arasında da bir 60'lık açı var. Bu da ikili ilişkileri sorgulamak ama bunu daha güçlendirmek, daha doğru kararlar vermek için özellikle 5-7 aksı çalıştığı için burada evlilik kararı verebilirsin ve çok doğru bir zamandır. Yavaş işler ama işlediği zaman da inanılmaz keyifli olur. Çünkü benim evliliğimde plütonik bir etki vardır. Ve aynı zamanda çocuklarınızla ilgili çok doğru kararlar alabilirsiniz. Hayatı yönetmekle alakalı çok doğru kararlar alabilirsiniz. Ve dengeye oturtursunuz birçok şeyi, bilginiz olsun. Ama yavaş işler. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.